Nereden gelmiş? Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu.
O ona 10 dakikada sığmaz.
<laughs> Sığabilir hocam.
Anlatayım ama yani ne kadarsa. Anlatayım.
Hı. O Kabe'yi gördüğüm vakit bana hep Hazreti Ömer'in Müslüman oluşunu hatırlatır demiştiniz.
İşte ben dedim.
Buyurun.
Evet, yani o örtüyü gördüğüm zaman her gördüğümde onu hatırladım. Yani dedim ki elbet bu örtü değil o zamanki örtü ama o da bir örtü.
Hı hı.
O zaman da bir örtüsü vardı. Şimdi de bir örtüsü vardı. O örtü ne görüntülere sahne oldu, şahit oldu diye hep içimden geçiriyordum. Peygamberimiz şuradaki o açıklık işte. Kastım oydu. Kabe'nin içi kendisi Kabe'nin sınırı olarak kabul edilen bölüm adını o kavisli olmaktan alıyor. Yoksa kübik şekilden değil.
Hı hı.
İşte ben mesela bu tavaf yaparken orada yazılan yazılar var, ayetler var o şeyde şerit halinde. Onlar çok isabetli ayetler. Çok çok yani iyi tespit edilmiş ayetler. Hacla alakalı, Hazreti İbrahim'le alakalı ayet-i kerimeler yazmışlar. Allahu Teala'nın bağışlayıcılığıyla falan alakalı ayet-i kerimeler var. Ben orada Kabe'ye bakarken böyle duvarına dedim ki kendi kendime diyordum ki burada Hazreti Peygamber durdu. Bu kesin.
Hı hı.
Bu geldi burada Kuran okudu. Bu kesin. Onun okuyuşundan insanlar o kadar etkileniyorlardı ki hayal edebiliyor musunuz? Vahyin muhatabı olan Hz Muhammed ayetleri okuyor. Yani insanın yüreği titremez mi? Öyle bir sesi duyduğunuz zaman ki orada o zaman duranlar Peygamberimizin ne okuduğunu da anlayanlardı. O dili konuşuyorlardı. O kadar, o kadar esaslı, o kadar doğru yerden, o kadar zamanında ve isabetli yerler okuyordu ki ondan etkilenmemek mümkün değildi. Hazreti Ömer o zaman daha Hazreti değil, Hattab'ın oğlu Ömer, etrafındaki o Velid bin Muğire'ler, o Ahnes bin Şüreykler filan, bilmem Ebu Leheb'ler onlarla beraber anlaşıp Peygamberimizin Kuran okumasından milletin etkilenmemesi için ona engel olmaya çalışıyorlardı ama çok da engel olamıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Bari o okurken gürültü yapalım, sesini duymasın insanlar diyorlardı. Fussilet suresi 26. ayet tam onu anlatır. Ve kâlellezîne keferu, kafirler derlermiş ki la tesma'u li hâzel Kur'an'i, bu Kur'an'ı dinlemeyin, vel gav fihi, habire gürültü yapın, lealleküm tağlibun, belki bastırırsınız.
İşte Ömer diyor ki o zaman gürültü yapılıyorlardı, işte böyle alkış yapıyorlardı, ıslık çalıyorlardı. Peygamberimizin sesi duyulmasın diye. Sonra millet oraya gitmesin. O okuduğu zaman yanına gitmesinler diye de böyle bir kendilerince bir protesto, bir ambargo uyguluyorlardı. Bir gün diyor ki anlaştık, kimse gitmeyecek, dinlemeyecek bunu. Böyle diyorduk ama kendimiz sabredemiyorduk. O kadar güzel okuyordu ki diyor. O kadar etkileyici okuyordu ki. Yani onu dinlememek akıl kârı değildi. Her defasında sözleştik fakat sözümüzü tutamadık. Sabah aydınlanınca burada bu akşam bulunmayacağız dediğimiz hepimiz bir de baktık hepimiz oradayız. Bir gün kesin karar verdik. Hiçbirimiz gitmeyeceğiz diye. Ben diyor gene sabredemedim. Gecenin bir saati geldim Kabe'ye. Peygamberimizin namaz kıldığı, her zaman namaz kıldığı bir yer varmış. Onun karşısına geldim. Tam perdenin arkasına saklandım diyor. Oraya gelişimi kimse görmedi. Ve zaten Hazreti Peygamber de zaten görmedi. Ben orada bekliyorum. Peygamberimiz geldi diyor sabah namazını kılmaya. Birinci rekatta Hakka suresini okumaya başladı. Şimdi Hakka suresi biz tabi sabah namazını kılarken Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
<laughs> Mümkünse 3 ayette biten sureleri kullanarak.
Yarım yamalak. Evet, öyle. O öyle yapmıyordu ama işte. İşte Hakka suresini okuyor. Hakka suresi böyle ayet sonları şeydir.
Kafiyeli.
Şiirimsi bir kafiyeye andıran bir yapısı var. Çok hoşuma gider.
KK diye gidiyor değil mi?
Eh eh diye gidiyor.
Eh eh diye, pardon, özür dilerim.
El hakka mel hakka ve ma edrake mel hakka kezzebet semudu ve adun bil kari'ah fe emma semudu fe uhlikû bit tâgiye ve emma adun fe uhlikû bi rihin sarsarin atiye. Böyle gidiyor. Fe emma men utiye kitabehu bi yemini fe yekulu ha mukra'u kitabiye inni zanentu enni mulaqin hisabiye fe huve fi işetin radiye fi cennetin aliye kutufuha daniye külü veşrebu heniyen bima esleftum fil eyyamil haliye ve emma men utiye kitabehu bişimali fe yekulu ya leyteni lem ute kitabiye ve lem edri ma hisabiye ya leyteha kânetil kâdiye ma agna anni maliye heleke anni sultaniye.
Böyle de.
Böyle gidiyor işte. Ömer diyor ki perdenin arkasında, aa bu meğer şairmiş, haberimiz yok ya. Baksana şiir söylüyor. Biz bunun şairliğinden haberimiz yok. Bu şair söylediği de şiir. Peygamberimiz birinci rekatı bitiriyor. İkinci rekata başlıyor. İkinci rekatta da şu ayet numarasıyla devam ediyor. Numarasını söylemek için açıyorum. Diyor ki ikinci rekatta 38. ayet.
Diyor ki Allahu Teala ikinci rekatta Fatiha'yı bitiriyor. Sureye devam ediyor. Fela uksimu bima tubsirune ve ma la tubsirune. Görebildiğiniz ve göremediğiniz ne varsa ötesi berisi yok. Ben yemin ediyorum.
Bütün içinden geçirdiğini Hazreti Ömer'in şak diye cevap geliyor.
Geliyor. Diyor ki İnnehu lekavlu rasulin kerim. Bu çok değerli bir elçinin sözüdür. Yani Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiği sözdür. Ve ma huve bi kavli şairin. O hiçbir şekilde bir şairin sözü değildir. Kalilen ma tu'minun. Ne kadar azınız iman ediyorsunuz siz. Ömer diyor ki benim burada olduğumu bilmiyordu. Bilse bile ne düşündüğümü nereden biliyordu ki? Böyle olunca diyor şaşırdım. O zaman dedim ki benim burada olduğumu bilmemesine ve benim neyi düşünmüş olabileceğimi de asla bilemeyeceğine göre, bunu bu tahmin ettiğine göre bu bir büyücüdür, kahin dedim diyor. Peygamberimiz okumaya devam ediyor. Ve la bi kavli kahinin. Kuran bir kahinin sözü de değildir. Kalilen ma tezekkerun. Ne kadar azınız gerçeği hatırlıyorsunuz. Onu deyince, duyunca diyor ki Ömer, bütün abondone oldu. Bu şair değil, kahin de değilse o zaman bunu kendisi uyduruyor dedim. Ama devam ediyor ayet. Tenzilü min Rabbil alemin. Kuran alemlerin Rabbinin indirdiği bir hakikattir. Velev tekavvele aleyna ba'dal ekavil. Eğer o bazı sözleri bize nispet etseydi, yani bizim söylemediğimizi söylemişiz gibi bize iftira etseydi, le ahadna minhu bil yemin. Bu işinden dolayı onu sağ elinden güçlü bir şekilde yakalardık. Sümme lekata'na minhu'l vetin. Sonra da onun şah damarını keser parçalardık. Fema minkum min ahadin anhu hacizin. İçinizden hiçbiriniz bize engel de olamazdınız. Ömer diyor ki ben bunları duydum, yığıldım. Ama Hattab'ın oğlu Ömer'e yığılmak yakışmazdı diyor. Mecburen kendimi toparladım ama Peygamberimiz okumaya devam ederken diyor ki ve inna lena'lemu enne minkum mükezzibin. Biz biliyoruz içinizden yalanlayanlar var. Beni anlatıyor diyor. Peygamberimiz namazı bitirip evine doğru giderken Hazreti Ömer peşini takip eder. Peygamberimiz diyor ki kim geliyor benim peşimden? Kimdir? O da diyor ki o Hattab'ın oğlu Ömer. Ömer nedir? Niye geliyorsun? O zaman Ömer'in adı herkesi korkutuyor, titretiyordu. Ben Müslüman olmaya geliyorum dedi. Ben Müslüman olmaya geliyorum diye takip edince Peygamberimiz hâzâ min fadli Rabbi. İşte bu benim Rabbimin bana olan en büyük ihsanıdır. Çünkü Hazreti Peygamber Risaletin ilk günlerinde hep dua edermiş. Dermiş ki Allahümme eyyidil İslam'e bi Ömereyn. Ya Rabbi şu İslam'ı iki Ömer'den biriyle destekle.
Biriyle.
Biri Amr, o Ebu Cehil, o Belli.
Olmadı.
Bu işte o duamın kabulüdür diye Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Hazreti Ömer'in Müslüman oluşuna dair verdiği tepki, işte o benim Rabbimin bana olan en büyük ihsanlarından biridir dediği o hakikat işte o perdenin arkasında gerçekleşti. Kur'an'ı anlayarak okuyanlar birer Ömer teslimiyetiyle Kur'an'ı hakikatlere yüreğini açacaklardır. Bunu bilsinler.